Karavandan iyidir hocam. Karavandan iyidir hocam. Pro mu karavandan iyidir? Biz karavanıma kurban olurum ben. Selam arkadaşlar. Şimdi karavanda kış hayatı Vol 2. Adada Milli Eğitim'e bağlı bir lojman olduğunu öğrendim. Bu lojmana da başvurdum. Şimdi bana tahsis edilen bir lojman varmış. Onu aldım. 150 lira mı 200 lira mı öyle cüzi bir rakam. Bu lojmanı ne olur ne olmaz diye tavsiye ediyorum. Böyle bir ikametimiz olsun, işte bir ne bileyim işte bir yerimiz yurdumuz ikametimiz belli olsun. Biliyorsunuz karavanda yaşarken ikamet alma şansımız yok. Karavanda ikamet vermiyorlar. Bundan dolayı da bir yer göstermek lazım. Ben de bu ikamet olarak lojmanı göstermek istedim. Bir de elimdeki ufak tefek fazlalıkları ıvırı zıvırı oraya koyayım. Karavanın yükünü hafifleteyim. Ayrıca olabilecek bir duruma karşı da karavanla bir tamirat olur karavanda, işte bir arıza olur, bilmem ne olur, işte geçen yaşadığımız gibi bir su problemi olur, elektrik problemi olur gibi durumlarda lojmanda kalmak adına bir yer istedim. Burayı da bana verdiler. Şimdi beraber gidip göreceğiz nasıl bir yermiş, neymiş, nereyi tahsis etmiştir. Beraber gidip göreceğiz. Bakalım neymiş, ne değilmiş. Çünkü atıyorum karavanda ben geçen bu problemi yaşadım. Biliyorsunuz benim hidrofor arızalanmıştı. 3-5 gün bir haftalığına. Sağda solda işte duş alma ihtiyacı duyduk. İşte çamaşır yıkama ihtiyacı duyduk. Ivır zıvır yani. Bunları ben bir daha yaşamak istemiyorum. Bu tarz durumlar için, sadece bu tarz durumlar için bir lojman ya da bir oda ya da bir pansiyon odası, her neyse ne derseniz deyin. 1+1 bir yer varmış. Orayı bana verdiler. Böyle bir yere ihtiyaç duydum. Almak istedim. Dursun. Bir de ikametimiz olsun. İkametimiz, yerimiz, yurdumuz <laughs> belli olsun yani diye. Hadi gidelim şimdi beraber. Bu yer neymiş, ne değilmiş ona beraber bakalım. Ben dışarıdan baktım da çok da böyle bir şey yok. Camlar mamlar bir değişik de neyse hadi bir gidip bakalım. Öyle mi? Oo. Ne diyorsun ya?
Evet, bize tahsis edilen yer burası arkadaşlar. Yani şuralarda göstermek istiyorum ama bilmiyorum ne kadarını görüyorsunuz. Burası da tuvalet banyo kısmı. Buraya siz hiç bakmayın. Yani kedi köpek bağlasan durmayacak bir yer gibi. Her taraf akıyor. Ben de bir yer zannettiydim ya. Karavandan iyidir hocam. Karavandan iyidir hocam. Bura mı karavandan iyidir? Biz karavanıma kurban olurum ben. Çok kötü ya. Bilmiyorum ne yapacağım. Bize tahsis edilen yer burası arkadaşlar işte bak. Şu boru buradan niye geçiyor onu da bilmiyorum da. Gider borusu gibi. İlginç. Az önce beraber gördük ya arkadaşlar şimdi lojmanı. Yani it bağlasan durmaz derler ya. Hani kediyle köpekle bir ilgisi yok bunun ama orada da durulmaz herhalde ya. Hani çok ihtiyacı anında çadırda kalırım. Ben orada gene kalmam. Ya da bir bilmiyorum bir temizlik, bakım, tadilat bilmem ne. Şöyle yaklaşık hesap <laughs> ben şöyle bir düşündüm. Kapısı, penceresi ıvırı zıvırı herhalde bir 15-20 bin lira gidecek oraya. Yani bu mudur Milli Eğitim lojmanları? Büyük bir hüsran, büyük bir hayal kırıklığı. Yani çok kötü ya. Hani detaylı resim mesim bir şeyler de çekerim ben az sonra size belki ama hani bunları yayınlamak da istemem ben. Milli Eğitim'in lojmanı, öğretmene gördüğü lojman ya da bilmiyorum artık. Bu olmaması lazım. Ya da buysa da Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da devletin bundan bir haberi olduğunu ben düşünmüyorum. Kim ilgili kişi kimse onun bir problem var zannedersem bu lojmanlarla ilgili ya da güzel kurallar, yönetmelikler burada işlemiyor gibi. Çok kötüydü ya.
Hani ne olur ne olmaz ihtiyaç anında dursun diye ben tahsisini istedim ama ihtiyaç anında çadırda kalırım, ben burada gene kalmam. Bir değişik bir yerdi yani. Çok ilginç. Hüzün. Her neyse ya. Bilmem, ben belki bakarım, bir temizlerim, bir şeyler yaparım oraları. En kötü bir sağını solunu temizler, elektriğin suyuna falan baktırırım. Karavanın elektriğini buradan biliyorsunuz şey almıştım ben. Bir tane akü takviye cihazı almıştım. O cihazı ben burada akülerimi şarj etmek için kullanırım en fazla. Ya da içeriye çadır kurarım. Bilmiyorum, bakacağız. Kötü. Evet arkadaşlar, hadi öncesi sonrası yapalım. Yaklaşık 2 hafta. 2 haftanın ardından evi bir hale soktuk. Şimdi şu kablo ne diye soracaksınız. Bu kabloyla 10 gündür burada güneş açmıyor. Karavanın akülerini şarj ediyorum. İçeriye elektrik veriyorum. Burayı böyle kullanacağım işte. Bak şarj ediyor dedim ya. Şöyle. Makarayı koydum ben buraya. Bunu bir sabitlerim ben. Şimdilik duruyor bu burada da. Bu içeriye elektriğim gidiyor. Ya şurada da var da. Aslında makarayı dışarıda bırakmak istemedim ben. Madem makara içeride, bundan gitsin dedim. Yani bundan gitsin dedim. Yani şuradan taktığım zaman da gidiyor içeriye elektrik de olsun. Bakın bu da daha önce almış olduğum akü şarj cihazı. 8.3 amperle şu anda dolum yapıyor saatte. Doldursun yani. Marşa basarak dolduruyoruz ama bu çok maliyetli oluyor arkadaşlar. Dünyanın en pahalı elektriğine denk geliyor. Bir saatte 30 amper dolduruyor mu? Doldurmuyor da bilir. Doldurduğunu varsay 30 amper, o bir günlük elektrik. Sürer sürmez belki de. Kullanıma göre değişir. Bir akşamlık elektrik diyelim. Bir saatlik benim rolantide bu karavanı çalıştırmamda 100 lirayı buluyor. Hani 3 litre 4 litre yakıyordur, bilmiyorum, aşağı yukarı diye tahmin ediyorum. Fazla maliyetli. O yüzden bu sistem bana daha uygun geldi. Güzel yani. Pencere falan kapanıyor. Giriyoruz. Evet.
Bu hale geldi. Ne olur ne olmaz diye bir tane küçük ısıtıcı aldım. Şu kapıyı bulamadım. Nereye attılarsa artık. <laughs> Şuraya bir tane şofben takıldı. Bunu da arkadaşımdan aldım. Buralar boyandı, kapandı bilmem ne. Bu yine sağdan soldan bir su akıyor mu? Ne yapıyor bilemedim ki ya. Nem yapmış şimdi. Bu şekilde. Buraya da birkaç malzeme koydum. Bunları da toparlayacağım. Şimdilik böyle. Buralar falan çalışıyor. Yani kötüydü ya. Çok kötüydü gene. Şu anda zor zamanlarda işi görecek vaziyete geldi. Bak elektriğini falan hallettirdim. Elektrik su açık. Buraya şey takılacak. Batarya. Bunu takan <laughs> usta deliği bu tarafa takmış. Yani ters takmış bu tezgah. Bir şey diyeceğim de. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Normalde bu karşıda olacak ya. Tersine takmış. Yapacak bir şey yok. Burada da böyle. Yani. Ben bunu taktım da böyle oldu. Oldu tamam. Sağ ol. Yaklaşık olarak 15 bin lira falan gitti ya. 15 fazladır, artmıştır, fazladır ya. 15 liranın üzerinde para gitti. Bu camları mamları falan değiştirdim. Kapılar, kolları, kilit sistemi bilmem neyi hep kırık bozuktu. Camlar kırıktı. Bir olmuyordu işte. Onları falan değiştirdim. İşte tezgahtı, boyaydı, badanaydı. Temizliği kendim yaptım. Çok kötüydü. Kaldırdım attım, kaldırdım attım, bir şeyler yaptım. En nihayetinde içeriye girip nefes alabilecek hale geldi. Olası durumlarda duşumuz, tuvaletimiz aktif. Çalışıyor. Suyumuz açık. Her ne kadar burada musluğumuz olmasa da. Buraya bir tane halı, bir de çekyat ya da yatak, bir de perde tabii. Yani öbür vaziyetini gördünüz zaten, biliyorsunuz değil mi nasıl olduğunu? Çok kötüydü, bayağı bir canım sıkılmıştı, moralim bozulduydu. Şöyle bakınca yine bir şeye benzedi. Artık olduğu kadar arkadaşlar. Yani ben daha karavana da yaptıracaklarım var. Burası olduğu kadar. Gerisi imece usulü. Arkadaşlardan kiminin halısı var, kiminin minderi varmış, kiminin işte fazla yatak şu bu bir şeyleri varmış. Burayı böyle imece usulü En azından kapıyı açıp girebileceğim hale getirdim. Güzel oldu. Çok uğraştırdı. Usta yok, usta gelmiyor, parça yok, parça gelmiyor, bir şeyler oluyor. Ama hani bir de şöyle bir avantajı oldu burasının bana. Hani dedim ya, ikamet işini hallettik, ikametimiz burası artık. Bir de böyle bir avantajı var. Bu tarz durumlarda karavana elektrik de verebiliyorum. En azından aküleri falan da dolduruyorum. Şimdi istediği kadar şey yapsın. Havalar kapalı kalsın. Çok da sorun değil. Bir şekilde biz buradan faydalanacağız. Çok kötü yalnız ya. Eski halini ben içine girip çıktıktan sonra yıkandım. O kirinden pisinden sonra gerçekten çok fenaydı arkadaşlar ya. Midem alt üst oldu. Balkonu falan da süpürdüm bak. <laughs> Oturacağımdan mı? Değil. Süpürdüm ama. Neyse güzel oldu ya. Ha bir de buranın bir avantajı var dedim ya, bu elektriği falan kullanırım, ikametim olur ya da olası durumlarda şudur budur. Karavan arıza yaptığı zaman ya da o tarz bir durumlarda da kafamızı sokacağımız bir yerimiz olmuş oldu. Bence güzel oldu. Bu arada karavan o sol dikiz aynası vardı. Hani fırtınada bir kırılmıştı. Onu yaptırdım. Aradan çıktı. Bir tane şey aldım. Banyo için, karavanın banyosu için. Sprey, su sızdırmazlık spreyi. Şeffaf renkte. Onu da uygulamasını yaparken videosunu çekeceğim. Nasıl, iyi mi, kötü mü, kullanışlı mı? Onu da göreceksiniz. Bu karavanın banyosunda arkadaşlar arada bir herhalde o silikonların yenilenmesi lazım. Ben bakıyorum böyle yıpranmış, rengi falan bir değişik olmuş. Onu da bir yenilemeyi düşünüyorum. Yenilerken de bir video çekeceğim. Kullanışlı mı, kullanışlı değil mi? Onu da kullandıkça size aktaracağım ya da belli bir süre geçtikten sonra aynı videonun devamını onu da eklerim. Ha, bu arada okul da burası bak. Okulumuz burası. Hemen şurası bak. 2 dakika yürüyerek 2 dakika da sürmüyor aslında. Gerçi şöyle dolanıyorum da 2 dakika bulur. Okulumuz orası. Burası öğrenci pansiyonu. Şunlar da diğer atıl durumda olan, kullanılmayan, üst taraf kullanılıyor olabilir. Üst tarafın kapısı kapalı da alt taraf mesela atıl durumda olan lojmanlar. Çok kötü ya. Niye böyle bakıyorlar buralara? Her taraftan bir şey çıkmış. Neyse. Ben işimi gördüm mü gördüm. <laughs> Yani Memnun musun? Olduğu kadar arkadaşlar ya. Bakın şimdi öyle dört dörtlük boya badana işi bilmem ne şu bu yok. Hani bak böyle Picasso tablosu gibi bilmem ne bir şeyler ama bu olduğu kadar böyle kondu. Bak çekmeceler falan yok. Onları ben yaptırırım bir ara. Böyle işimi görecek vaziyette en azından duruyor. Zor zamanlar için hani ayağımı ısıtsın diye kalırken burada bir tane de küçük ısıtıcımız var. Banyomuz neyimiz var. Tamam, daha ne olacak ya? Bence iyi ya. Değil mi? Bence iyi. <laughs> Neyse ben şimdi birkaç işlerim var. Şu kabloyu da burada bırakmayayım. Çalarlar. Ha, uzatma kablosu aldım. Bir de böyle. Böyle. Bu kaç metre? 30 metre dedim de 30 metre yok herhalde bu ya. 3'e 2,5 diye yazıyordu. 18, 17, 18, 30 metre var ya. 30 metre falan herhalde. Anca çünkü ta en baştakinden çektim. Bu kabloları üst üste sarılı vaziyette kullanmamak lazım. Böyle gidiyor işte. Buraya kaç metre olmuş burada? 29 yazıyor. 28, 29. Bu kadar var mı ya? 30 desen 40 metre mi oluyor bu? Ben 30 almıştım. Bilmiyorum, bir aksilik var bunda da. O kadar yok yani. <laughs> Merak ettim, hadi bakalım. Sıfırdan başlıyor ki. Şurası. Mesela 1.1 metre. 1.1 değilmiş. Tamam. 11 metre diyor. 10'u yok. 1 metreden başlıyor. 10 metre sil. Demek ki tamam, doğru, 30 metreye. 3'e 2,5. 2 metre yani 30 metrede ana kablomuz var. Bu şeylerden aldım. Makaralı olanlardan aldım. 20 metrede şey aldım. Su hortumu. 20 metre. İçeriden buraya da su takviyesi yaparım. Kalsın bu burada ya. <laughs> Yani lojman burada ama zannedersem lojmanın önündeki karavanda kalacağım bir süre. Bilmiyorum. Böyle rahat. Elektrik falan da problemi kalmadı ya şimdi. Her türlü bu idare eder bizi. İyi iyi. Neyse. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Bir şey benzedi bence. Olur. İdare eder. Destek olmak isterseniz bana kanala abone olup videoları beğenmeniz yeterli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla dostlar.